Değerli kardeşlerim, sevginin, şefkatin, merhametin kaynağı hiç şüphesiz Cenab-ı Hak'tır. Bunu Rum suresi 21. ayeti kerime bize şöyle izah ediyor. Estaizu billah ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahme inne fî zâlike leâyâtin likavmin yetefekkerûn. Kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi de onun varlığının ve kudretinin delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır. Liteskunu ileyha, huzur bulasınız diye, meveddeten ve rahme, sevgi ve merhameti var etmesi onun varlığının ve kudretinin delillerindendir. O halde diyoruz ki değerli kardeşlerim, eşler arasına sevgiyi Allah Celle Celaluhu koydu. Annesiyle çocuğu arasına şefkati, merhameti Allah Celle Celaluhu koydu. Zaten ondan başka bunu kim başarabilirdi ki? Kendisine hamd, Resulüne salatü selam olsun.